Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili canlar. Hepiniz efsane bir Roblox oyununa hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün efsane bir gelişimdeyiz. Umut kardeşimizle beraberiz. Umut'cum bu bölümün adı neydi? Sana zahmet, unuttuk bu bölümün adını. Gelişim simülatörü arkadaşlar. Burası gelişim simülatörü. Burada gördüğünüz gibi şöyle burada ağaçlar var, işte kütükler var, taslar maslar var. Arkadaşlar şöyle biz bu oyunun burasını, yani burasına gelene kadar yaklaşık Umut'la beraber 2 saattir oynuyoruz. Yani şöyle level 1'den başlıyorsunuz. Yani çok alt seviyeden başlıyorsunuz. Şu gördüğünüz tasları mesela elinizde ok var. Okla beraber bir bir vurarak işte kırmaya başlıyorsunuz. Ama biz dediğim gibi 2 saattir oynadığımız için arkadaşlar şu anda ben şöyle bakıyorum 104 kavruyorum. Umut da 67 kavruyor. Yani şöyle söyleyeceğim. Şu arkamızda çıkan kütüğü yani bir 10-15 dakikada falan kesiyorduk önceden. Şimdi tek atmayı bırak üflüyoruz bile. Şuradakini mesela bu işte sandığı mandığı olsun, bu kütükleri, kayıklar olsun, kemikler olsun, bu bıçağı mıçağı olsun. Çok zor kesiyorduk. Şimdi gayet güzel bir şekilde kesmeye başladık. Çok seri, hatta tek atıyoruz yani. Umut'la beraber ikimiz tek atıyoruz. Şu anda benim 380k, 389k. Buradan iyi geliyor Umut'cum bu arada. Elmaslar olsun, paralar olsun, yani çok zor kasıyorduk. Şu anda gayet hızlandırdık. Arkadaşlar bu arada biz böyle buraya seri seri geldik ama şöyle söyleyeyim. Normalde oyun seni buradan başlatıyor. Yani bizi buradan başlatıyor. Hepimizi buradan başlatıyor. Sonra işte burayı açmak için 1K 1200K elmas istiyor. Sonrasında burayı açıyorsunuz arkadaşlar. Burada tabii ki bütün eşyaların demeçleri daha yüksek oluyor. Yani daha kuvvetli olmanız gerekiyor bunları kesmeniz için. Tabii ki biz buraları hızlı açtık ya, hızlı açtık yani 2,5-3 saat hatta öyle vaktimiz geçti burada. Sonrasında buraya geliyorsunuz işte burayı da 30K ile falan açıyorsunuz arkadaşlar. 30K şurada gördüğünüz mavi elmas tabii ki. Mavi elmasınız gidiyor 30K ile. Ama tabii ki biz bir sonraki yerleri de açtık. 1,5 milyon olan yerleri falan açtık. Şu arkamızda görmüş olduğunuz üçlü elemanlar falan bunlar pet arkadaşlar. Yani sizin daha çok damage vurmanızı sağlıyor. Burada çok güzel yani şu ilerleyen yerleri açıp oradaki petlerden çıkardığımız için damage'lerimiz bayağı yüksek. Ve buralardan da o yüzden çok hızlı bir şekilde tek atıp geçiyoruz. Mesela şu anda 541 bin oldu kardeşim. Ben buna bir action daha ne yapabilirim şu anda? Umut bu arada 1300 olmuş kardeşim senin. 1 milyon 300 bin elmasın olmuş. Arkadaşlar bu arada Umut bizim editörümüzün, Oğuz abimizin kardeşi. Ben tabii ki parkur kralı efsane bir bayram gününden çok güzel bir etkinlik yapıyoruz. Ek dedik, ekte kaldık. Etkinlik yapıyoruz. Umut'cum bayramın nasıl geçiyor?
Güzel mi? Valla ben Roblox oynayarak daha iyi geçiriyorum sanki bayramımı. Hani böyle ekstra bir şey aramama gerek yok zaten. Bu arada 827 bin arkadaşlar, 2 dakika konuşmamıza 500 bin elmas geldi. Yani normalde gerçekten bir önceki kısımlarda, bir önceki lobilerde mesela şu sulu ve onun bir sonraki bir öncekisi yeşil olan alanda gerçekten elmas kasmak imkansız arkadaşlar. Ama buralarda biz bunu şöyle bir şeyle bulduk. Mesela bundan bir sonraki önümüzde gördüğümüz denizli olan uzay mekiği olan bonus küpü var arkadaşlar. Her bölümün ortasında böyle küp var. İşte kiminde bıçak, kiminde işte sandık, kiminde uzay mekiği, işte bir sonrakinde çok iskeletor gibi bir şey var. Biz Umut'la beraber buradakini keşfettik arkadaşlar. Buradaki her kesmemizde yaklaşık 20 bin, 30 bin, 40 bin arası elmas bırakıyor. Bir sonrakinde de aynı ama kesmesi daha zor. Bir sonrakinde de aynı belki ama kesmesi onların daha zor tabii ki. Mesela bunu Umut'la ben tek atıyoruz şu anda ama bir sonraki şeyde uzay mekiğinde mesela tek atamıyoruz, daha uzun sürüyor. Herhalde öbür arkadaşlar bizle beraber biz tek attığımız için onlar da dokunuyor. Mesela onlara da 32 bin gem geliyor. Çok iyi yani. 23 bin gem geldi mesela bana. Adama kaç gidiyor? Yani adamlar da bizim sayemizde takır takır gem kasıyorlar burada. Çok iyi. Şimdi ben bir çılgınlık daha yapayım mı? Dur. Şöyle bir şey yapacağım. Umut burada mısın? Ha. Sesin çıkmayınca dedim herhalde şeye bağladım. Umut şunu bir saldıralım bakalım. Bunu bir 2 dakikada yok edelim kardeşim. Bunlar kaç gelecek çok merak ettim. Hani 30 bin falan dedik. Bunda daha az geliyor dedik ama şimdi seri kesiyoruz. Belki daha hızlı gelme ihtimali var. Kaç geldi? 30k geldi lan. Bana 30k geldi. Bunlar kaç geldi? 292. Dur bakayım. Ona niye vuruyor? Şuna vursana oğlum. Bak neye vuruyor? Kaç ki bunun canı? 10 milyon mu? Oğlum zaten hemen yarısını kestik. İkimiz de bu arada harbiden seri kesiyoruz ha Umut. Niye? Ha. Şimdi 1 milyon 36 bin geldi bana. Şöyle bir şey yapalım. Bence kılıçla devam edelim mi?
Bence burası en mantıklı olan şu anda. Burada 2 milyon 800 bin. Değil mi pet açma? 2 milyon 800 bin. Şimdi 2 milyon 800 bini burada nasıl yaparız? Yaparız, yaparız, yaparız. Çok zor ilerliyor kardeşim ya. Yo, zor ilerlemiyor. Oha, 50 bin geldi lan. Şimdi 12 bin. 26 bin. Güzel. Bence burası çok iyi, çok iyi ilerliyor şu anda. Sen 3'ün kaçsın şu anda? O 2 milyon 300 bin. Vay. Bu arada 2,5 milyon değil ha, haberin olsun şey. <clears throat> 2.8 milyon. 2 milyon 800 bin kardeşim. 2.8 milyon değil. Bu sefer çok oluyor. Çok oluyor. Öyle çok oluyor. Şimdi burada arkadaşlar gerçekten şöyle bir şey var. Yani buraya ilk başladığınızda belki sıkılabilirsiniz ama yaklaşık bizim gibi 1,5-2 saat, 2,5-3 saat hatta bir vakit geçirdiğinizde çok güzel bir eğlence bekliyor. Yani şu elimizde gördüğünüz mesela asa, bende asa var. İşte Umut'ta mesela uzay mekiği gibi bir şey var. Onunla ateş ediyor. Onları almanız için de şu ekranın sol tarafında Y, yani elmasın altındaki para birimi olan kısımda şu yaklaşık bir 30 milyon falan, işte 70 milyon falan bir, yani biz de zaten bu yüzden bonusları kesiyoruz ki yani buradan ne çıkacağı belli olmuyor. Bazen oluyor 1K elmas veriyor, işte 3 milyon para veriyor. Bazen oluyor 5K para veriyor, 30K elmas veriyor mesela. O yüzden biz bu bonusları kesiyoruz. Zaten öbür canavarlardan da örnek veriyorum, şu iskeletoru keselim. Bunlar ne çıkıyor? 80 elmas, 470 bin para. Değmez tabii ki. Yani şurada kılıça tek atıyorsun zaten. Onu oradan çıkanın 30 katını veriyor sana yani. Bonus olduğu için daha bence mantıklı oluyor. Evet Umut'cum, benim de şu anda 2 milyon olmak üzere kardeşim. Şu an ben de 2 milyon 800 bini biriktirip o zaman bir sonraki peti açayım. 4 4'lü yapayım, bakalım ne kadar vuracağız. Yani daha çok elmas veren bir kısım göremedik arkadaşlar. Yani aslında görseydik daha iyi olurdu bizim için. Orada keserdik. Şu anda Oğlum körlükle alakası yok ki. Bütün bonusları deniyoruz. Bütün işte materyalleri, yerdeki mantardır, kemiktir ne varsa yani kesiyoruz. Çıkan materyalleri görüyoruz yani işte. Mesela bazısından dediğim gibi 50 elmas geliyor, 100 para geliyor. Ama bonuslar her zaman hepsinden daha iyi olduğu için. Kardeşim helikopter oldun. Kaç vuruyorsun? Oğlum sen ben acele ettim. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen ne yap biliyor musun? Bak 400 bin olduktan sonra 450 bin, 500 bin. Şu en sondaki köyden git şey kırdır. Pet kırdır bir tane, bakayım ne çıkacak. İyi geliyor iyi. Oha adama bak lan, bizim sayemizde burada 1 milyon 300 bin kastı, görüyor musun? Harbi diyorum 700 bin 800 bin param oldu. Parayı Rebirth'e çevirsek gerçekten de elimdeki para yalan oldu yani. Başka bir şey yok. Ya şu andaki para ihtiyacım yok yani. Elmas benim işimi görüyor zaten her türlü. İşte pet almakla da petlere artı basmakla da her türlü işimi gördüğü için sıkıntı yok. Şu anda aynen. Sadece bir de şey için yani elindeki silah güçlendirmek için yarıyor. Şu anda benim hiç şeye gerek kalmadı yani. Paraya gerek kalmadı. İhtiyacım kalmadı yani. Ne? Ha, %2'lik var, %2'lik. %2'lik var abicim. En sondaki köyde, en son açtığımız yerdekinden bahsediyorsun değil mi? Oğlum %2 diye hatırlıyorum ben onu ya. Tamam doğrudur oğlum ya. Bir şey değil mi? Evet kardeşim. Şimdi. Şimdi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4. ped açtık ya. Bu arada arkadaşlar size şöyle hemen asıl başlama merkezimizdeki etkinliklerden bahsetmeyi unuttum. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada shop var. Shop'a geliyorsunuz. Weapons dediğiniz zaman arkadaşlar burada biraz önceki bahsettiğim, yani şuradaki elimdeki şu silahtan alıyorsunuz. Şu anda benim silahımın değeri kaç paraymış oradan bakalım arkadaşlar. Hangisini almışız en son. Evet. 30, 70 milyonluk silah vardı arkadaşlar. Ya 70 ya 90 milyonluk silah vardı burada. Ben onu aldığımı hatırlıyorum. Aynen. 100 kaç? Oğlum 70 milyon olmasın. 70 milyon diye ben onu aldığımda 70. Pardon pardon pardon. Burada gözüküyormuş zaten. 170 milyon, özür dilerim pardon. 170 milyonluk silah var şu an bende. İşte burada mesela ilk başladığınızda dediğim gibi şurada şununla başlıyorsunuz. Sonra 90 kalır falan filan derken biz böyle bir üstte bir üstte derken böyle yükseldik arkadaşlar. Yaklaşık dediğim gibi 3 saattir falan buradayız. Efsane de bir zaman geçirdik yani, bırakmadık da hiç bilgisayarın başından da kalkmadık. O yüzden kayıt almadık zaten, hani biraz daha çok yükselsin diye. Şimdi upgrade'lere geliyorsunuz arkadaşlar. Burada işte coins'ler. Hepsi, biz bunları maxladık, hepsini fullledik yani. İşte damage'ler olsun, gems'ler olsun, yani gemler olsun, koşma olsun, atak olsun, pet slot sadece bu daha şu an ikinci seviye, daha yeni açtık. Bu da arkamızdaki petlerden, yani arkamızdaki saldırganlardan kaç vuruyorum şu anda? 115k vuruyorum Umut. Bir de şöyle bir şey var. Benim arkamda olan dördüncü adamın legenderinin 4200 atağı var. 2800 atağı var yani. Düşün, o elden artı 3, bende 13.000 hata var. Epic mesela %3 level 3 7500 damage vuruyor. Falan filan. Benim acilen bir şeyler daha yapmam lazım yani. Bir delilik daha yapıp aslında bir action daha patlatabilirdik. Şimdi arkadaşlar normalde biz burada tabii şuradan bir video çıkarmak için size 3 saat burada bir zaman harcadık. Tabii ki bunu size paylaşmadık. Neden paylaşmadık? Çünkü zaten biz bunu yaparken baya bir sıkıldık yani açıkçası. Tam şu an keyifli zamanlarını sizinle paylaşmak istedik. Bu zamanları da şu anda gördüğünüz gibi burada hem elmas kasarak hem de işte şu anda görüyorsunuz yani istediğimiz gibi tak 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 tek atmadığımız yerlerde bile. Umut bir şey diyeceğim. Oğlum bu ben 115k vuruyorum ama <clears throat> mesela çok seri vuruyorum yani. 1 milyonluk şeyi çok rahat kesiyorum mesela.
Ondan mı? Görüyor musun nasıl duruyor? Kaç geldi? 12K geldi lan. Değmedi bile yani. Bakayım bunlar ne veriyor? Arkadaşlar burada kitaplar da var. 576 gel. Hiçbir şey değil yani. Şu an. Oğlum ben bunu çok rahat tek kesiyorum lan. En sondakinin. Yok, en sondakinin bir öncekinin. Burada arkadaşlar biz burayı kaça açmıştık Umut ya? En sonu 1,5 milyona mı açtık? 1,5 yok. 1,5 milyona açtık şu gördüğünüz önümüzdeki evli olan boş yeri. <clears throat> Yok yok, orası 1,5, burası 1 milyondu. Orası 1,5'tu, burası 1 milyondu. Şu an bulunduğum alan 1 milyonluk alan. Sonrası 1,5 milyonluk alan. Hop bir şeyler geldi gene oradan. 17K geldi. Baksana hiçbir şey değil yani ya. Boşa kesiyoruz yani. Bu kaç? 550 milyon. Oğlum bu kesilmez. Ya kesilmez kardeşim ya. Var ya <clears throat> ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şuradan bir gem parası daha çıkarıp şuradan bir gem parası yani şu elması 300 400K yapıp 440K yapıp hatta bir pet daha kırdıracağım. Bir tane daha pet çıkaracağım yani bakalım ne çıkacak. O %5'lik çıkarsa var ya çok güzel olur. Çıkarsa zaten oğlum şans var. Çıkar çıkmaz belli olmaz. Orada 400K'yı mı kırdırıyorduk, 440 mıydı ya? 400 mü? Dur ben bir deneyeyim bakayım şansımı ne çıkacak. Hadi bakalım. Defans Tyrant. Ulan var ya bir çıkarsa kardeşim var ya. Harbi diyorum roket olursun Umut, ben sana söyleyeyim. Ne çıktı lan? Gözükmedi. Allah Allah. Oğlum burada ne var ki ne çıkıyor? Elle Mayaz defans.
Umut. Umut. Ne oldu lan? Umut. Ha, oğlum bir şey diyeceğim. Ben buradan kırdırdım, bana hiçbir şey çıkmadı. Şeyden. Evet yok, neydi? Bir dakika. Kardeşim harbi bir şey gelmedi ya. Oğlum harbi bukta kaldı lan burası. Umut. Lan nasıl moralim bozuldu var ya Umut. Tüh, kötü oldu be kardeşim ya. Vallahi kötü oldu ya. Neyse şu adamlara şunu kesmeye yardım edeyim de. 2 saat kesemeyecekler burada. Harbiden kötü oldu ya. Gerçekten çok kötü oldu yani. Ben iyi olmasını beklerdim yani. Güzel bir şey bekliyordum. Ulan ben sana dedim ki %5'lik dedim çıkar belki ama ya hiç çıkmadı lan. Gerçekten kötü oldu ya kardeşim. Ya hiç sorma kardeşim ya. Tüh. Sen neredesin şu anda oyunda? Ha, oyun attı seni. Şu an herkes atmış lan. Ya var ya, harbiden bir şey diyeceğim sana. Oyunda bir lag oluştu, tamam mı? Lag oluştu. Herkes oyundan atmış. Bak bu kılıcın etrafında kimse yok şu an. Tek ben varım. Muhtemelen o arada da beni laga soktu. Oyundan atmadı ama laga soktu. O arada da tam pet kırdırıyordum işte. Çıkmadı bir şey. Neyse bir 400k yapıp gene gideceğim oraya. Hemen oluyor zaten 400k. 329 oldu hemen. Kaç vuruyorsun şu anda? 78. 350 oldu. Dur bakayım şu anda bir pet daha kırdıracağım orada. Gene bu da bırakacak mı bizi? İnşallah bırakmaz yani ya. Şu üstümüz dolu diye mi acaba almıyor? Ne? Duruyorum oğlum zaten, bir şey yapmıyorum ki. Allah Allah. Dur bakayım şimdi 500k yaptım hemen lan. Hemen oluyor, hemen oluyor bu arada. Çok güzel. Yani bu arada şöyle bir şey arkadaşlar. Eğer elmas kasmak istiyorsanız mesela bizim kadar böyle karakteri güçlendirdiğiniz zaman o kılıcını oraya bırakın abi. Dışarı çıkın bir saat, 2 saat gidin bayramlaşın gelin. Bakın bakın elmas sayısı ne oluyor.
Umut bakalım bu sefer ne çıkacak kardeşim. Oğlum ya gene aynısından çıktı ya. Bir dakika. Pardon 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 Umut. Mikrofonu kapatmışım ben. Lan mikrofonu kapatmışım, ben de diyorum ki niye diyorum ses gitmiyor diyorum. Biraz önce pet kırdırdım ya, bir tane daha Alan çıktı kardeşim. Şimdi bu Alan, elimdeki Alan'ın hatanı sana söylüyorum. Artı 3'ü 13.5K. Artı 1'i 4.5K kardeşim. Şimdi buna bir 358, bir 500 yapayım şunu. Ya da 400 müydü ya bu, 500 mü ne istiyordu ya bu artı basma. Oğlum kaç para param var lan benim Umut? Arda şimdi elimdeki Alan neredesin Alan? Alan. Oğlum artı 3'ten artı 4'e 2 milyon istiyor Umut. Ama 13.5K'dan da 18K'ya çıkıyorsun. Bir dakika şimdi nerede bu, nerede bu? Alan nerede lan? Benim adam nerede? Level 2, level 1. Alan, Alan. Gözük ha. En sondaymış. Görmedik de lan adamı. 225 bin istiyordu. Tamam. Aa dur. Hemen şuna çok hızlı bir şekilde 225 bin yapayım şuradan. Artı 3'e basayım kardeşim. Helikopter yapayım onu da. Kaç veriyorum şu an? 140. Bir tane daha çek. Hemen. Tamam. Lan. Gelmedi lan düzgün şey. Tamam. Şimdi kardeş şu Elon'u da hemen artı 3 yapayım. <clears throat> 200, 222 bin böyle bir şey istiyor. Nasıl yani?
Şimdi Ellen. Oğlum ben bunu artı basıyorum ama burada gözükmüyor artı bastım ha. Yani 220 bin. Ben sana bir şey diyeyim mi? Normalde dur dur bak bir şey söyleyeceğim. Normalde ben bunu artı birden artı 2 geçirirken 220 bin istiyordu. Artı 2'den de artı 3'e geçirirken şimdi 500 bin istiyor. Artı 3'ten de artı 4'e geçirirken 2 milyon istiyor kardeşim. Anladın mı? 500 bin. Nasıl 900 bin oğlum? Sende ne çıktı ki? Yok oğlum artı 2. 900 bin. Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterleri güçlendirdik. Arkamıza ben 4 tane pet taktım. Umut 3 tane pet taktı. Değil mi? Bir dakika dur. Aynen şöyle gözükelim. Yani yanımda dur Umut, tam adamlar birbirine karışmasın. Ha, öyle çok güzel şu anda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani sürekli aynı şeye geldim de. Petlerimizi çoğalttık. Yani karakterleri güçlendirdik. Yani şurada istesek bayağı bir arkadaki köyleri geçebiliyoruz. Bu arada bu bölümü oynamak isteyen arkadaşlar buradaki kılıcın, yani bu kılıcın burada şey kasabilirsiniz. Elmas kasabilirsiniz. Burada daha seri çıkıyor. Daha hızlı ve daha çok elmas veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bayram tadında bir eğlenceyle devam ettik. Bayram tadında bir eğlenceyle videomuzu çektik. Siz de kardeşlerimiz bayram tadında eğlenceyle bizi izlediğiniz için şimdiden size teşekkür ediyoruz. Umut kardeşim nereye gittin? Kapanışı yapacaktık. Gittin kayboldun. Ha yanımdasın. Ben seni şu ilerideki köydeki adam zannettim. Her neyse. Arkadaşlar tekrardan bayramınız mübarek olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bizi desteklemek isteyen kardeşlerimiz paylaşmış olduğumuz videolara like atarak kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Ben Parkurların Kralı. Yanımda Umut kardeşimle beraber, ekip arkadaşım, takım arkadaşım Umut'la beraber burada bayağı bir eğlendik. Yaklaşık 4 saat vaktimiz geçti diyebilirim. Rahat oldu yani. 4 saatlik vaktin sonunda gördüğünüz gibi karakterleri bu hale getirdik arkadaşlar. Bayağı bir zehir ettik adamları. Her şeyimizi yükselttik. Sadece işte birkaç şeyimizi yükseltemedik. O da zaten şurada bir 2-3 saat daha takılsak full seviyeye kadar ulaşacağız neredeyse. Öyle söyleyebilirim. Daha fazla lafı uzatmak istemiyorum. Çok teşekkür ediyorum bizi izleyip desteklediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.